Onu boş ver de.
Vermediğin zaman bir
Sinan'ı biz nereye bırakacaktık lan?
Sinan.
Lan Mami.
Lan kardeş emin ol.
Çevirme mi lan o?
Vallahi çevirme Sefa.
Oğlum harbi çevirme lan o.
Harbiden çevirme.
Oğlum benim ehliyetim yok lan.
Aynen, aynen.
Direksiyona senin geçmen lazım. Durayım şurada çabuk.
Kardeş durursan aykırı hareket halindeyken direksiyona geçmem lazım.
Dur. Tamam atla üstüme.
Yavaş yavaş git de üstten geçeyim üstüne.
Atla. Atla üstüme.
Yavaş yavaş geç. Şöyle halledeyim mi?
Tamam abi. Tamam dur yavaş oğlum.
Hah.
Arabayı direksiyon tut.
Dur. Dur tamam. Gel.
Emniyet kemerini çıkarmadım.
Emniyet kemer.
Sinan emniyet kemerini çıkar.
Sinan emniyet kemerini çıkar.
Alttan geçmem lazım.
Hah. Alttan geç geç geç.
Geçemiyorum. Durun adamlara çarpacağız.
Hah.
Durun.
Sinan çözdün mü?
Çıkmıyor.
Lan nasıl çıkmıyor adamın emniyet kemer?
Geldik ya.
Çıkmıyor, sıkışmış.
Dur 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 tamam.
Aha yaklaş. Allah.
Durduruyor. Çek çek.
Lan bu müzik nereden
Saçlarım dağıtık benim
Oğlum
çıktı?
yerlerde
ne diyeceğiz lan bu adama?
Sinan müziği kapat müziği.
canım acısın, boşver benim için bu
Ka kapat lan,
Lan
bir zevk.
müzik nereden çıktı oğlum?
lan müzik, müzik nereden?
Fantezi dünyam engel bu daha hiçbir şey.
Radyoyu radyoyu. Niye açıyorsun sen bunu Sinan? Lan ayağına dur dur tamam geldi
Lan radyoyu kapatsana
Korkma benden, sal
geldi geldi
o zaman.
kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
kapattı. Dur dur arabayı.
Aa! Aa! Vur bana. Vur. Vur. Vur vur vur. Gel bana. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Merhaba memur bey. Aslında biz açıklayabiliriz de nasıl?
Ne açıklıyor?
Nasıl?
Şuna bak.
Vur.
Sinan.
Vur. Vur vur vur.
Müziği kapat da Sinan.
Gel bana.
Sabahtan beri şunu.
Yapamıyorum.
Kapanmıyor,
Müziği.
Korkma benden.
kapanmıyor.
Müziği. <laughs> He evet.
Kapanmıyor. Memur Bey bir saniye.
At gitsin. At da gitsin at. Ee, müzik yani bir anda çıktı memur bey. Radyo dinliyorduk biz. Yani kötü bir şey.
Biz masumuz. Biz e, açıklayabiliriz.
Sefa böyle masum mu olur kardeş?
Pardon. Benim
Gel. Şimdi de yanlış oldu ama.
benim ehliyetim yoktu abi.
Vallahi birden oldu memur bey.
Ee, o yüzden dolayı
Yer değişecektik de siz sıkıntı yaparsınız diye şey oldu.
yaptık ama hiç hoş olmadı.
Evet.
Sizden özür diliyoruz bu konu hususunda.
Şimdi siz bu söylediklerinize inandınız mı? Ya da benim inandığımı zannettiniz mi?
Abi
Abi vallahi olanı anlattık yani neyse onu söyledik. Ne bir fazla ne bir eksik memur bey.
Peki bu şarkıya ne demeli?
yani abi şarkıyla vallahi alakamız yok. Yani şarkı radyoda çıktı abi. Bir radyoda nasıl çıktı bu şarkı? Nasıl tesadüf oldu? Ben şarkıyı kim yazdı acaba onu da bilmiyorum yani abi.
Vur bana değil mi? Vur bana.
Vur, vur bana diyor
İnin lan
Abi vallahi.
abi.
aşağı.
Alakası yok.
Tam orada. Abi.
Abi.
İn lan aşağı.
Abi.
Vurma abi.
Abi o çocuk hasta abi zaten.
Efendim yakalanmanız hakkında ne diyorsunuz?
Gudu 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 gudu.
Ben üç defa menzile gittim.
Benim bu çeteyle bir alakam yok. Ben otostop çekerken bunlar denk geldi.
Geç içeri geç.
Geç.